Ferman ben ne yapacağım?
Hmm, ne oldu Belizciğim?
Hadi hastane. Hastane tehlikede.
Müthiş.
Nesi müthiş Ferman, ne diyorsun sen?
Pardon, replik alışkanlığı. Korkma Belizciğim, ben her zaman senin yanındayım.
Nazlı'nın hatası yüzünden hastaneye çok büyük bir tazminat kesebilirler.
Tamam Belizciğim, sakin ol, sakin ol. Belizciğim, seni kıtlatmamı ister misin?
Evet Ferman. Oh, çok iyi bu.
Nazlı.
Efendim Ali. Ali ne yapıyorsun?
Gülmek bulaşıcıymış. Ama sen gülmüyorsun. Güler misin lütfen?
Ali moralim çok bozuk.
Moralini tamir edelim. İroni yaptım. Olmadı mı? Ne yapacağız biz Ferman? Nazlı'yı nasıl kurtaracağız? Videolaringoskop.
Videolaringoskop.
Hocam, ambulansta videolaringoskop yoktu. Suçu hastanenin üstüne yıkabiliriz. Hmm. Peki ya Beliz? Zor durumda kalmayacak mı? İkisinden birini seçmek zorundasın Ferman. Demir. Efendim Açelya.
Ben seni öyle bir seveceğim ki aklını oynatacağım.
Bir, çok sıkıldım.
Aşk oyununu gireceğim.
İki, yerim çok dar.
Dudağından öpeceğim.
Oh, senden çok var. Beni mi buldun şimdi? Çok işim var.
Bro ne yapıyorsun? Sorma kanki, moralim çok bozuk. Soruşturma olayı değil mi? Haklısın aga be. Tam da best friend olmuşken hiç iyi olmadı bu. Acaba karar ne çıkacak? <laughs> Ay sıkma canını bro. Hallederiz bir şekil. Hadi gidip pizza atalım.
Peki ya Beliz? Zor durumda kalmayacak mı? İkisinden birini seçmek zorundasın Ferman. Ali, bu süper bir hediye oldu. Nazlı buna bayılacak biliyorsun değil mi?
Bayılmasın Nazlı, bayılmasın. Ben mutlu olsun diye aldım onu.
Ali, ironi yaptım. Bence bir deneyelim nasıl çalışıyor.
Yeter artık, tepinip durmaz mısın lütfen? Ben onu sana almadım. Nazlı'nın hediyesi o. İyi be tamam, yemedik. Teorik olarak plastik ve elektronik şeyleri yemem mümkün değil zaten. Ali, kınamı aldım, lisansımı kaybetmedim. Bu çok güzel bir haber Nazlı. Çok güzel bir haber. Şimdi bana aldığın hediyeyi kutlayabiliriz. Nasıl yapacağız? Dans edeceğiz. Ben dans etmesini bilmem ki. Yapamam. O, olmaz. Ben dans edemem. Ali'cim, bu videoyu izleyerek nasıl dans edilir onu öğreneceğiz. Tamam Nazlı. Senin için yaparım.